Yeni Erenköy Belediye Başkanlığı'na adaylığımı bölge insanının gerektiği hizmeti alamadığından dolayı ve çalışanlarının da mağdur olmasıyla beraber aday olmaya karar verdim. Yeni Erenköy Belediyesi'nde ve bağlı olduğu köylerimizde en büyük sorun ciddi bir altyapı eksikliğinin bulunması. Ee, bölgedeki de işsizliği de bununla beraber pekiştirirsek bölgeye gelebilecek olan yatırımlardan da bu yüzden mağdur olduğunu söyleyebilirim. Bölge halkının özlediği yerel hizmetleri alamadığından dolayı adayım. yirmi dokuz Haziran sonrası ilk icraat olarak belediyenin mali durumuyla ilgili gerekiyorsa Sayıştaylıktan denetim alarak ve profesyonel mali çalışanla çalışıp belediyenin mali tablosunu önümüze alacağız ve ciddi bir yapılandırmayla mali tabloyu kısa sürede ayağa kaldırmanın hesaplarını yapacağız. dört yıl zarfında beldemizde insanımıza belediyenin asli görevi olan hizmetleri dışında sosyal belediyecilik anlayışı ile beraber e, projeler sunacağız. Bunlar bazısı bölgesel, bazısı da köyler bağlamında olacak. Beklenen birçok projenin içinde bu dört yılda sığdırabileceğimiz e, açık hava düğün salonlarından tutun da özlenen halı saha ve spor tesisleri, yaşlılarımıza yönelik projelerimiz, çocuklarımıza yönelik projelerimizle beraber belde halkımıza bu dört yıl içerisinde bunları sunacağız. Özellikle halk tarafından özlenen Güney sahilinde bir halk plajı projesi olacak. Bunu da birinci adımda halk plajıyla, ikinci adımı da bungalovlar projesiyle bölge halkının hizmetine sunacağız. Yine kuzey sahilindeki var olan belediye plajı ve restorantını da çağdaş bir yapıya kavuşturarak bölge insanımıza, hatta ülkemiz turizmine kazandıracağız. Ziyamet, Gelincik, Yeşilköy köyleri arasında bir sosyal tesis projemiz olacak. Burada halı sahasıyla, açık hava düğün salonuyla ve çocuk parkıyla bütünleşmiş büfesi, oturaklarıyla, yeşil alanıyla bölge insanımıza bunu kazandıracağız. Belediyenin bünyesinde var olan folklor gibi, satranç gibi etkinlikleri çoğaltarak bunu bir çatı altında Bir gençlik merkezi çatısı altında daha çok gencimize hizmet eder halde getireceğiz. Buna bölgemizde var olan voleybol, basketbol ilkokullarımızda, kulüplerimizde var olan e, futbol branşlarıyla yayarak yüz değil yüzlerce gencimize bu yönde hizmet etmeyi düşünüyoruz. Şu anda bölgemizde yaşlılarımıza Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü bir bakım projesi var. Buna paralel e, belediye olarak yaşlılarımıza yönelik e, projelerimiz olacak. Burada mevcut yeni dönemde yapılacak olan yeni sağlık ocağına paralel var olan sağlık ocağını da yaşlılarımızın yine hizmet alacağı bir yaşlılar projesi e, hayata geçirme hedefimiz olacak. Bölgemizde sahillerimiz dışında var olan tarihi yerlerimiz ve doğayla iç içe gerek ormanlarımız, piknik alanlarımız düşünüldüğünde yapılabilecek yürüyüş yolları, hatta bisiklet yollarıyla bu bölgenin albenisini de artırabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle tarihi yerleri bugün bilinmiyor ve keşfe açık bir şekilde duruyor. Bugün örnek aldığımız aslında bize en yakın olan Mağusa Belediyesi'dir. E, vizyonuyla, misyonuyla ve yaptıklarıyla bölge insanımız tarafından imrenerek izlenmekte ve dile getirilmektedir. Bunların en somut örneği de son dönemde hayata geçirilen Magem projesi bölgemizde de bir heyecan oluşturmuştur. yirmi dokuz Haziran belediye seçimlerinde ciddi ve iddialıyım. E, halkımızdan da gördüğüm ilgi ve alakadan dolayı da kendilerine teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İnsanlarımızın artık daha yeni şeyler, daha farklı şeyler konuşması için onlarla beraber yaptığımız fikir alışverişlerinde, sohbetlerde hep bunu vurguluyor halkımız. Bu konuda da onlara yakışan en iyi hizmeti vereceğim iddiasındayım. C T P ailesi içerisinde bir birey de olmak, hele ki yerel yani belediyecilik anlamında beni ayrı bir motive ediyor. Çünkü o parti içerisindeki bu gelenek, dayanışma belediyeler içinde de olsa ayrı bir güç ve motivasyon sağlıyor bizim için. Belediyecilik hizmet işi, hizmet bizim işimiz.
Yıldızlı belediyeler, mutlu kentler.